Bu süreçte bir lider olmayacak mı? Ya da kurulduktan sonra bir lider olacak mı?
Lider Mustafa Kemal ya. Mustafa Kemal'in dışında başka bir liderlik koymuyoruz yani. Cumhuriyet külliyatı ve Cumhuriyet'in felsefesi, o Hasan Ali Yüceller, Mahmut Esat Bozkurtlar, Ziya Gökalpler. Biz başka bugün kahramanlar yaratma ya da kahramanlar çıkarma değil. Ama de ki başkanlık, ama de ki mesela birinci sıradan adaylar, bilmem neler bunlar. Bunlar da parti içerisindeki o teşkilat ve savaşla ilgili, mücadeleyle ilgili. Örgütler, yerel örgütler kendi içerisindeki bu mücadeleleri değerlendirerek yerelden çıkaracağı, önereceği öncüler, başkanlıklar, il başkanı, ilçe başkanları, merkez kadronun oluşması, işte Cumhurbaşkanı adayı mı olacak, başbakan adayı mı, milletvekili adayları mı, bunların hepsi ama bu savaşın, bu örgütün içerisinde süzülerek gelmesi lazım. Yani insanlar şunu görmesi lazım. Evet kardeşim, Eray bu işin bedelini verdi. Eray şu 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 toplantılara gitti. Eray şu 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 yazıları yazdı. Eray şurada şunu söyledi. Eray'ı Kastamonu tanımıyor. Kastamonu'dan tık birinci sıradan orasının belediye başkanı adayı. Yok bilmem milletvekili. Benim sevgilim bilmem neyi hadi oradan partiye koyalım bilmem ne yapalım.